Hiçbiri Vedat'a dokunmuyor. Hop bak içeride hop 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 gidiyordu, gördün mü?
Yeşilli de evet.
Son düzlüğe girmişlerdi. Atın jokeyi bir anda yere düştü. Yarışta zincirleme kaza yaşandı. Dili boğazına kaçan jokeyi ölümden son anda rakibi kurtardı. Yaralı jokey hayata tutundu.
Harun'u gördü şu anda.
Evet.
Atların etrafından dolaşıp Harun'un yanına gidiyor. Harun şu anda iyi olduğunu ısrarla söylüyorum.
Bak orada Vedat da kalkmış.
Vedat da kalktı.
Vedat da kalktı.
Vedat da yanına gitti.
Çevirdi.
Şoktan çıkarmaya çalışıyor.
Görüntüler Adana'daki Yeşiloba Hipodromu'nda kaydedildi. onuncu koşuda gerçekleşen kaza yürekleri ağza getirdi. Her şey normal başlamıştı. Atlar sıraya girdi, start verildi ve yarış başladı. Jokeyler nefes kesen mücadelenin içerisindeyken son düzlükte İngiliz safkanlarından Dimaris isimli ata binen apranti Harun Çanakçı atıyla birlikte yere devrildi. Yaşanan bu durum zincirleme kazayı beraberinde getirdi.
Tam zincirleme bir kaza oldu yani.
Koşunun favorisi Kuampo ve aprantisi Vedat Abiş'le virajı en geriden dönen Beykoz adlı atla jokeyi Hışman Çizik'te zincirleme kazada kendilerini yerde buldu. Kaza sonrası iki jokey yerden kalktı ama biri vardı ki ölümle yaşam arasında gidip geldi. Jokey Harun Çanakçı'nın dili boğazına kaçtı. Ağzı kumla doldu. Durumu fark eden jokeyler hemen rakibinin yanına koştu.
Çevirdi.
Şoktan çıkarmaya çalışıyor.
Orada yani hakikaten Vedat şokta yani.
Vedat'ın, evet, Vedat da olayın şokunda.
Vedat
Evet
Evet evet evet.
şokta.
abi, ona da yazıştık. Şokta, olayın şokunda.
Jokey Hışman Çizik ilk müdahaleyi yapan isimdi. Harun Çanakçı tekrar nefes almayı başardı. Ambulansa bindirilerek hastaneye kaldırıldı. Yaralı jokeyin sağlık durumu iyi.
Harun'cum nasıl